Arkadaşlar, Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar, hepinize hayırlı akşamlar. Ee, aslında bu videoyu normal şartlarda çekmeyecektim ama böyle bir enteresan bir durumla karşılaştım bu akşam. Ee, şöyle bir durum gerçekleşti. Ee, ya acıktım. Hanım biliyorsunuz köyde bir fındıkla alakalı bir mevzu olmuştu bizde. Bundan dolayı e, dedim çıkayım dışarı yiyecek bir şeyler bakayım. Bu şekilde hazır patatesler vardı. Süperfresh'in devamlı olduğu için görüyordum ama fiyatı çok pahalı diye e, alma gibi bir e, şeyim olmuyordu, durumum olmuyordu. <clears throat> Yalnız BİM'de bu patates şu an kampanyaya girmiş. beş lira doksan beş kuruştu. Şu şekilde göstereyim size. E, mutfağın parmak patates olarak geçen bir ürün. E, beş lira doksan beş kuruşmuş. E, net miktar bir kilogram diyor. iki kilo patates, iki buçuk kilo patatesten soyulmuştur diyor. Böyle bir ürün. Süperfresh'in de aynı bu şekilde bir ürünü var. E, markasından kaynaklı mıdır bilmiyorum ama fiyatı çok pahalı geldi bana. on lira doksan kuruş ya da on bir lira doksan kuruş diye okudum sanki. Birkaç tane mağaza gezdim. Yani mağaza derken market gezdim. Onlar da bu şekilde bir fiyatta e, buldum. E, akşam eve gelirken dedim bari BİM'e uğrayayım, ucuz ucuz oralardan bir şeyler bulurum diye. E, BİM'de de bu ürünü e, beş lira doksan beş kuruşa kampanyası vardı. E, oradan o şekilde aldım. Yani Süper Fresh diyorum. Sonuç olarak o da patates, bu da patates. Aralarında nasıl bir lezzet farkı vardır bilmiyorum. E, Süper Fresh'in patatesinden daha önce yemedim. Yalnız işte e, ne derler, hamburgerlerin yanına o verdikleri parmak patateslerden bolca yemiştik vakti zamanında. E, onun gibi midir tadı? Onu da tam olarak bilmiyorum. E, buralarda çoğunlukla böyle hazır ürünler değil de e, bir şey alınacaksa kilo kilo şeklinde alır. Örnek veriyorum, patates almaya gittiğinizde bir kilo iki kilo değil de e, bir çuval patates alırsınız. Yaklaşık olarak çuvalda yirmi kilo ile otuz altı kilo arasında mevsimine göre değişebiliyor. Yani burada e, şeydir, insanlar aylık yaparlar alışverişlerini. Yani bir ay boyunca yetecek şekilde yaparlar. Özellikle köy kısmı bu şekilde iş görür. E, alışverişlerini aylık bir şekilde yapar. Örnek veriyorum, e, geçen ay başında anneannemlerin alışverişini ben yapmıştım. E, bir kilo şey bir kilo demişim, bir çuval patates, bir çuval soğan almıştım. Patatesin kilo, e, çuvalı otuz altı kiloydu. Soğanın çuvalı ise on sekiz kiloydu. Bu şekilde bir ürün almıştım. Şeker alırken ya beş kiloluk ya on kiloluk paketlerden alırız. Pirinç alırsak burada terme baldo pirinç diye bir olay var arkadaşlar. Çuvalda gelir o pirinç. E, beş kilodur. Fiyatı da gayet yüksek bir pirinç. E, o şekilde alıyoruz. Yani alışverişleri bu şekilde yapıyoruz. E, hanım köye gittiği için evin alışverişine çok fazla özen göstermedik. Tek kalacağım, hep hazır yerim diye hesap ettik. Ondan dolayı. E, bakacağız şimdi, yani ben bu patatesten şimdi ilk kez yiyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kendimize ben bunun hepsi ne kadarını yerim bilmiyorum ama şöyle herhalde yarısını boşaltmışımdır diye düşünüyorum şöyle. Ee, vallahi bilmiyorum yani bu kadar yağ koydum, yani yarım ten şeyde yağ boşalttık buraya. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yağ dedik, iyice kızartalım. Oh.
Bakalım patatesi attık yağın içerisine, kızarınca nasıl olacak? Normalde yani böyle şeyleri hanım yapardı. Ben pek böyle mutfak işlerine girmezdim. Ee, ama iş başa düşünce diye bir laf var. Gerisini getirmeyeyim. Bizim buralarda biraz ayıp kaçan bir mevzudur. Bakalım şimdi biz böyle bir atraksiyona girdik. Bakalım ne olacak? Patates ne kadar güzeldir, ne kadar güzel değildir, lezzetli midir değil midir onu da tam olarak bilmiyorum. Ee, bundan dolayı böyle bir atraksiyona girmiş bulunmaktayım. Ee, bakalım nasıl olacak? Yani tadı, lezzeti yerinde olacak mı? Bakacağız. Ee, bu arada arkadaşlar yaklaşık olarak bir buçuk haftadır evde tekim. Ee, şu an ocağın üstünü görmek bile istemezsiniz. Yani ışıkları tamamıyla yakmadım, parlatmadım yani burayı. Çünkü e, şu siyah olduğu için yani bir nokta dahi olsa çok muazzam derecede kiri belli ediyor. Ee, onun için ışıkları tam olarak yansıtmadım. Şu an ben kameradan kendim görmeye kalksam baksam e, çok da öyle fazla kirli görünmüyor oradan ama ışıkları bir açsam şu an şok olursunuz. <laughs> O derecede kötü bir durumunun olduğunu söyleyebilirim. Ee, şöyle bir planım var e, normal şartlarda. Yani eve geldim geleli onunla uğraşıyorum. Ee, bilgisayarımın kamerası arızalıydı. Onu kendim biraz çabaladım programlarda falan da cartı curttu derken güncellemeden sonra birçok şeyim çalışmıyor bilgisayarın içerisinde. Windows on bilmem bir şey güncellemesi gelmiş dedi. Ben de onayladım. Onaylamaz olaydım keşke. Şu an bilgisayardaki hiçbir programım çalışmıyor bundan dolayı. Ee, kamerasını açmıyordu. Bilgisayarın kamerasını bir şekilde düzelttim, yaptım. Eğer becerebilirsem şayet e, canlı yayın açmaya çalışacağım kendime göre. E, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani kendi kafama göre birkaç plan uydurdum. E, duma duma dum. Ben uydurdum, bakalım ne olacak. Yapabilirsek, becerebilirsek şayet olacak. Şimdi bu böyle kızarıyor. Kaç dakikada kızaracak bilmiyorum yani ben bunun daha sonra kızaracak mı, kıpkırmızı mı olacak, pişecek mi? Onu da bilmiyorum. Şu an görsel üzerinden gidiyorum. Bu arada fındık toplamaya gitmiştik. Böcekler hep ısırdı elimi ayağımı. Ee, o yüzden kaşınıyorum sürekli. Bir ilaç tarzında bir şey lazım herhalde. Yani pişiyor gibi. Umarım güzel olacak diye de ümit ve umut içerisinde bekliyorum. Şu an bakalım nasıl olacak. Nasıl olması gerekiyor. Ya çok ses yapmasın diye davlumbazı da açmıyorum şu an. Camı açtım. E, dumanlar umarım bu tarafa doğru gidiyordur. Yani şu an şu terek mutfak kısmını görmek bile istemezseniz, yani şu kameranın görüntüsünden ayrı tarafı görseniz şok haline girersiniz. Yani şuraları falan <laughs> temizlemem gerekiyordu.
Buralar şu an çok aşırı derecede karışık diyebilirim. Şu an patatesimiz bakalım mis gibi kızarıyor. Yavaş yavaş kızarmaya başladı. Kızaracak, kızarıyor, bir şeyler bir şeyler oluyor. Ee, yani şu an onu şunu da bilmiyorum. Acaba videoyu durdursam piştikten sonra tekrar devam etsem, yoksa e, sonuna kadar böyle geveze geveze konuşsam mı? Onu da tam olarak e, bilemiyorum şu an. Ha, mesela şundan bahsedebilirim size. Eee Evim normal şartlarda şehir merkezine çok uzak olduğu için birçok isteğinizi yerinize getiremiyordum. Ama e, artık evi değiştirdik. E, farklı bir konuma taşındık ve şu an şehir merkezine çok yakın bir yerdeyim. Yani şehir içerisinde istediğiniz herhangi bir ürün olursa e, BİM'dir, yüz bir'dir, Şok Marketler'dir, Migros'tur, Carrefour'dur, Carrefour Sami'dir, e, Migros Jet'tir. Migros Mini miydi? Migros Jet miydi? Carrefour'sa Jet miydi? Bir şey Jet vardı işte, gördüm çarşı içerisinde. Bugün bayağı bir gezdim. Nerede ne varmış hepsini öğrenmek için. Ee, Ankamar'da bir marketimiz var burada yine. Ee, orası biraz pahalı ama Ankamar ekonomi marketleri diyor ama bana göre biraz pahalı geldi. Bugün oralara gezdim. Ee, neler alabilirim, neler bulabilirim diye. Ee, birkaç parça bir şeyler kendime göre aldım. Yine birkaç kişinin, birkaç kişinin istediği ürünler vardı. Ee, onları da tedarik ettim, şükürler olsun. Ee, onların videosunu yakın zamanda gerçekleştireceğim. Deneme testlerini yakın zamanda gerçekleştireceğim. Ve kanalımda yayınlayacağım. Ee, şu konuda birazcık muzdaribim. Hem pişerken sizinle biraz muhabbet etmiş olalım. Bu video biraz değil, hatta baya baya bir uzun olacak herhalde. Şundan muzdaribim. Ee, hani sürekli düzenli videolar atıyorum. İnsanların ilgisini bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Yalnız bir türlü abone olayını çözemedim. Tamam, izlenmelerim güzel, izlen, güzel izlenmelerim geliyor. Ee, ama abone olayını bir türlü çözemedim. Sanki insanlar kanalıma abone olmamak için e, yemin etmiş gibi. Böyle no, yani iki günde, üç günde bir kişi zar zor geliyor. Ee, hani insanları sık boğaz etmek istemiyorum. Devamlı sürekli işte bütün videolarda kanalıma abone olun, kanalıma abone olun, bizi takip edin, şöyle yapın, böyle yapın diye. Ee, sürekli bir şeylerden bahsetmek istemiyorum. Yani insanları sık boğaz etmek istemiyorum işin Türkçesi. Ee, ama sanki insanlar böyle e, yemin etmişler yani bu kanalın videosunu izleriz ama kesinlikle abone olmayız gibi ağız birliği yapmışlar gibi herhangi bir abone e, yükselmesi olmuyor. bin abone olunca bir çekiliş sözüm vardı. yüz T L değerinde bir çekiliş olacak diye. E, hala o sözümün arkasındayım. bin T L, şey, yüz T L değerinde bir çekilişimiz e, olacak. Yeterli abone sayısına ulaştığımızda. E, cep telefonundan canlı yayın açamıyorum. Bunun için bin aboneye ulaşmış olmam gerekiyor. E, normal bilgisayar üzerinden canlı yayın açabiliyorum ki o da çok kısıtlı oluyor. bin aboneye ulaşmadığım için e, bazı şeylere izin vermiyor YouTube. E, yeterli abone sayısına ulaşmadığımız için bazı e, aparatları pasif halde tutuyor. E, işte kullanım şartı bin abonedir diye bir ibare bulunmakta. E, bakalım, uyandım. Yandım.
Yandım. <clears throat> Dediğim gibi YouTube bin abone şartı sunuyor. Bazı uygulamaları, bazı özellikleri kullanabilmemiz için. Bundan dolayı yani bir şekilde bin abone olayını çözmem gerekiyor. Ee, bakalım nasıl olacak, yani nasıl ilerleyeceğiz bilmiyorum. Ee, sizin desteklerinizle zaten buraya kadar geldim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Ee, yani beni e, takip eden, beni destekleyen, e, videolarımı yorumsuz bırakmayan, e, beni bazı konularda yönlendiren arkadaşlarım var ki ben onların sayesinde şu an bu konuma kadar gelmiş bulunmaktayım. Onların hepsine buradan teker teker teşekkür ediyorum. Benden büyüklerdir veya benden küçüklerdir. Belki akranızdır, aynı yaşıtızdır. Bu arada yaşım arkadaşlar otuz iki. otuz iki yaşına girdim. Yılbaşında otuz üç olarak yolumuza devam edeceğiz bir şekilde. Ee, bakalım ne olacak? Bilmiyorum yani, e, şöyle bir olay da oldu işin açıkçası. Gerçekleşti. E, diyorlar yani, e, nasıl söyleyeyim? Kendi daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Ee, Instagram adresini de paylaşıyordum. Kanala özel bir Instagram adresi atmıştım. Ee, ve kendi şahsi Instagram hesabını da kullanmıştım. Ee, birkaç tane arkadaşımız şöyle bir şeyden bulundu. Hani e, sen bu işi beceremezsin Hacı abi. Sen başka işlere yönel gibi falan bir mevzu oldu. Ondan dolayı artık daha şey yapmıyorum. Yani Instagram hesaplarımı paylaşmıyorum e, YouTube'daki videolarım içerisinde. E, yani şöyle söyleyeyim. E, YouTube gibi, Instagram gibi, Facebook gibi ve buna benzer birçok sosyal ağlarda, video paylaşım ağlarında o kadar saçma sapan videolar, o kadar saçma sapan şeyler var ki hani e, onların içerisinde bir kere de ben saçmalamışım ya da bir kere de ben saçmalayayım. E, ne olacak yani, ne kaybedebilirim ya da ne kazanabilirim bilmiyorum. E, çok saçma bir, yani videolarımın çok saçma olduğunu kesinlikle ben kendim düşünmüyorum. E, ama bunu düşünen arkadaşlar varsa kesinlikle kendilerinin e, düşüncelerinde saygı duyuyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmak da istemiyorum burada. Bunu da belirtmiş olayım. Bu arada patatesimiz sanki oldu gibi böyle köpürücükler biraz daha azaldı. Ya bunun piştiğini nasıl anlayacağız onu bilemiyorum ama. Biraz daha kızarsın ya da pişsin bilmiyorum. Ee, yani öyle arkadaşlar, bilemiyorum. Bazı olayları çözemiyorum. Yani normal şartlarda çalışıyorum. Yani ben işsiz de bu işlerle uğraşıyor gibi bir düşünceniz kesinlikle olmasın. Normal şartlarda çalışıyorum. Düzenli bir işim var. Allah'a bin şükür olsun. Elimiz ayağımız tutuyor. Düzenli bir işimiz var. Ee, ama şu şartlarda asgari ücret gibi bir ücretle geçinmek gerçekten çok zor bir olay. Ee, şu an YouTube olayından da çok muazzam bir gelir kesinlikle bir beklentim yok. Yani aylık faturalarımı karşılayacak kadar bir kazanç elde edebilirsem ee, bana yeterli olacaktır. Şu an YouTube'dan parayı kazanıp çekebilmek için ekstra bir şirket olayı var. Yani şirket kurmamız gerekiyor. Şahıs şirketleri. Şahıs şirketini kurduktan sonra YouTube'dan kazandığım parayla vergimi ödesem, ve muhasebe ücretlerini ödesem, vergi kesintilerimin tamamını ödesem ve evin faturalarını karşılayacak, elektrik, su, doğalgaz faturalarını karşılayacak e, T L tutarda kazansam bana yeterli olacaktır. Yani ben buradan milyon T L'ler kazanma gibi bir e, hayalim yok ki şayet buna şekilde, yani o şekilde bir kazanca ulaşırsam, yani o rakamlara ulaşırsam bu parayı kesinlikle e, insanların iyiliği için kullanırım. Çünkü e, çok zorluk çektim. Çok zorluk çektik ailecek. Annem babam Allah razı olsun ikisinden de bizi bu yaşa kadar e, büyüttüler, getirdiler. Patatesimiz oldu herhalde. E, ben çok muhabbeti çok uzatmış olabilirim ama sizin de canınız sıkılmasın diye o şöyle göstereyim size. Görünüyor mu? Kameradan bir de ben de bakayım ya şöyle. Vallahi kızardı herhalde. Altını da kapatalım bari. Altını kapattık herhalde. Şöyle yağı biraz aksın. Aa, bu arada patatesi dışarıdan olsa kaynasa bari. Bunu nasıl tutarım acaba? Şöyle yağının akması için şuradan bir fizibilite etütü müydü o? Nay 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 nay. Hmm, bu içine girdi, olmadı. Yakıyor. Yanıyoruz. Yanacak. Oldu gibi ya. Bir de yağ da aktı gibi. Çok da fazla uğraşmaya gerek yok. Şuradan kendime büyük bir tabak alayım. Yani şöyle göstermem gerekirse size patatesimiz aynen bu şekilde oldu. Ee, sıcak biraz. Şöyle çıtır. Çıtır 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 bir patates oldu. Ee, bir dakikaya hemen geliyorum. Şöyle bir sileyim. Patatesimiz güzel. Çıtır çıtır oldu. Şimdi şunu şöyle bir şey yapmak istesek, hani nereye alabiliriz? Şimdi bunu alsam oraya koysam, bunu buraya koysam bu şey olacak. Şunun üzerine koysam yıkanacak zaten bir şekilde. Heh. Görüş alanımıza girdi mi bir ona bakalım. Şöyle biraz daha görüş alanımıza mı yaklaştırsak? Korkuyorum. Ya kızgın bir düşerse var ya perişan eder bizi burada. Hop. Az önce neyden bak dediğim şey aynen oldu ha. Evet arkadaşlar, patatesimiz bu şekilde. Gerçekten de şöyle göstereyim size. Ya kamerayı göremediğim için nereye gösteriyorum onu da bilemiyorum. Şöyle tutayım size.
Yani tadı şey değil arkadaşlar. <clears throat> Tadı fena değil. Yalnız bizim böyle evdeki patatesleri soyup kızartmamız gibi e, değil. Kesinlikle onunla alakası yok. Öyle bir şey düşünmeyin. E, ama böyle McDonald's'ta Burger, Burger King, Burger King, Burger King'deki patatesleri andırıyor. Onlar biraz daha böyle ince oluyor. Daha ayrı bir pişiriyorlar. Nasıl bir yağda pişiriyorlar bilmiyorum ama bu bildiğimiz sıvı yağ. Şöyle. Ha, kameraya göstermiyormuşum ya. Kendi kendime konuşuyorum. Gayet hoş. Çıtır çıtır ve lezzetli. Ben bunun hepsini yiyeceğim. Açım zaten. Şarjım bitiyor. Dırım dırım etti. Hmm. Arkadaşlar patates gayet lezzetli, gayet güzel. Süper Fresh'inki nasıldır bilmiyorum. Daha lezzetlidir belki ama benimden aldığım bu patates de gayet iyi. bir kilosu beş lira doksan beş kuruş. E, patatesin kilosu da bir lira yetmiş beş kuruş ya da bir lira doksan beş kuruştu bugün. E, yanlış görmediysem bir buçuk da olabilir mi acaba? Böyle indirim oku asmışlardı. Ya bir doksan beşten bir yetmiş beşe düşmüştü ya bir yetmiş beşten bir buçuğa düşmüştü. Tam olarak hatırlayamadım şu an, özür diliyorum. Ee, yani normal patatesin kilosundan bahsediyorum. iki kilo patatesten yapılmış olsa. Ha doğru. Patates bir yetmiş beşten bir buçuğa düşmüştü. Bu da altı lira doksan kuruştan beş lira doksan kuruşa düşmüştü. Ee, bu patates şimdi oldu. Şimdi hatırladım. Ee, ondan dolayı herhalde gayet güzel, lezzetli. Yenilir mi? Yenilir. Bakalım. Eğer becerebilirsem canlı yayın açıp canlı yayında hem muhabbet esnasında bu patatesi götürme gibi bir planım var. Ee, becerebilirsem umarım bu işi olacak. Beceremezsem ne yapalım, canımız sağ olsun. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ben bu arada bu patatesi yiyeyim bari, güzelmiş. Beğendim ya, kesinlikle güzel ama çok sıcak, ağzım yandı. Arkadaşlar görüşmek üzere.